Börekler yendi. Sıra çaya geldi. Ben şöyle kendime bir çay koyuyorum. Ardından Apocuğumla birlikte çay keyif yapacağız. O işini bitirsin. Makineyi temizledi. Adam akıllı batmış makine. Tepsiler en son yıkanacak. Bu börekte ne oldu ona da bakalım. Daha biraz daha pişsin. Bulgurlu oldu. O çamaşır suyu bu. Makinenin içi sabun dolmuş. Şey tableti koydun mu? Heh, tamam. Ben çayımı alayım Apo, sen de çayını dök gel. Evet, ortalık toplandı, çay keyfi. Neşko, çay içmeye geleceğim.
Anne bak o kamerayı bana doğru çevir.
Seni çekmedim de Apo da gelecek çay içmeye.
Gitsin. Ne yapayım?
Çok çok nazlandın. Koy çayını gel. Bak kızanlar öteki odadayken gel rahatla.
Tamam.
Hadi. Torunları öteye dedesine yolladım öteki odaya. Of. Ama yorulduk. Ben çaysız durur muyum? Ben daha yemedim. Börek mörek. Çayımı kaptım. Balkona çıktım. Acaba açsak mı da hava gelsin? Terledim içeride. Neşko! Gelirken benim montumu getir. Montumu. Neşko gelmeyecek ya çay içmeye. Onu zorla getiriyorum. Bahane uyduruyorum şimdi. Gelsin birlikte içelim çayımızı. Bak gelmeyeceğim dedi ya. Montumu getir, terliyim. Hadi Neşko. Terliyim. Gelmezsin sen ha. Bak nasıl getireyim seni. Dolapta. Bizde durumlar böyle. Neşko dinleneceğim anne dedi. Ben de çayı demledim birlikte içelim diye.
Yok hayır. Ben gelmeyeceğim dedikçe Neşko gelirken benim montumu getir demen ne ya?
Gel. <laughs>
Gelmeyeceğim diyor.
İşte getirmek için seni mahsus almadım montu. <laughs>
Birazdan gideceğim.
Mahsus almadım da Neşkom da gelsin çay içme.
Heh. Apocuğum da gelecek. Bulaşık makinemi temizledi. Allah razı olsun. Sabun toplaşmış hep temizleme yerlerine. O anlıyor böyle işlerden. Güzelce yaptı pırıl pırıl. Her işten geliyor elinden. Her iş, her iş. Elektrik, su, tamir işi. Üstüne tanımam. Apocuğum. Şimdi içim rahat. Bütün evlatlarım geldi. Hepsi sıcak sıcak böreğini yedi. Böyle olunca iyi. Biri yedi mi, biri yemedi mi benim içime gitmez. Hepsi yiyecek. Annesinin içi ondan sonra rahat edecek. Kargalarımız gene çıkmış her akşamki gibi. Börekler de çok güzel olmuş. Ama son çekimleri olmadı. Herkes daha fırından çıktığı gibi aç yendi. Son tepsiyi çekerim. Son tepside hepsi doydu. İki tepsi yendi. Çay da çok güzel olmuş yalnız. Tam istediğim kıvamda. Burada ben kapatayım da daha fazla uzun olmasın video. Yapar içerseniz size de afiyet, afiyet olsun diyorum. Bana ve çocuklarıma da afiyet olsun. Neşkom hoş geldin. <laughs> Nasıl getirdim bak.
Bak beni böyle şimdi gülerken çekiyorsun, fark ediyorum şuradaki dişlerini böyle.
<laughs> Apocuğum afiyet olsun. Eline koluna sağlık. Makinem temizlendi.
Sağ ol anne, eline sağlık.
<laughs> O da anneannem gibi ne diyeceğim.
Olmuş. <laughs>
Anneannem nasıl duruyor? O da sağlam. Sigara açıyor ama.
Evet. <laughs> Neşko'yla savaş halindeyiz şu an. Videoyu açma anne yeter. Bunu aldım rahatla. Çayımı <laughs> elindekini.
Drone alacağım sana.
He?
Drone alacağım, salacağım, böyle komple çeksin.
Değil mi? Oradan videoyu daha rahat çekelim drone'la.
Hayır, biz bugün gidiyoruz ya.
He?
Nilüfer teyzenin kuşlar var, tamam mı?
Bir tane drone var.
Annem diyor ki kuşları çekeyim. Bana gene o kuş değse ben var ya tımarhanelik olur.
<laughs>
yirmi bin lira, on yedi kilometre falan menzili var.
Yasak değil mi hep onu salmak?
Ya ruhsat çıkaracağız, sorun değil.
Buradan köye göndereceksin, getireceksin.
Ee. Aa!
on yedi kilometre.
Evet.
otuz dakika uçabiliyor.
E köye, köye bizim on yedi değil ki.
Ha, olmaz. Kaç? yirmi.
Babaeski'ye gideriz biz. <laughs>
Yok.
<laughs>
Köye ise süper olurdu. Buradan hiç anneanne. Anneannene gitmeden anneannenin videosunu çekerdim.
Ya anneciğim gerçek gibi yapıyor.
Yollardım drone'u orada otururken bahçede anneannem ya da süpürürken <laughs> anneanneni çekerdik.
Evet. Bak ışıklandırmalar yanmıyor daha. Buraları ışık ışıkır olması lazım anne yolların.
Ne işi, hiçbir şey yok.
Hayır var, ışıklar da yakmıyorlar.
Ee,
Yeni yıl için ışıklar takılı hep oralarda.
e,
Elektrik faturası ondan işte. Niye yaksın?
tasarruf yapacak belediye.
Hmm. Normalde bu zamanlarda yanıyordu çünkü.
Yağmur yağdı mı yolları su götürüyor.
He.
Işık takıyor işte.
Su faturası ne?
Tamam da ya.
Doğru. Su faturası geliyor altı yüz yedi yüz.
Yani su faturası elektrik faturasından fazla geliyor.
Ee, aynen ben onu söyleyeyim ki videomda. Sivrisinek ilaçlama yok. Sinek ilaçlama yok. Benim evin içi dışı sinek. O her zaman söylediğim şey Neşko.
Tamam anneciğim. Var ya,
He.
Kaldırımlarda bebek arabasına gidemiyoruz.
sigara dumanı falan için değil o. Buraya mahsus oturdu ortaya, ikimizi de çeksin diye. Ya çok numara ya. Numara. Gelmeyeceğim çay içmeye diyor. Gelirken montumu getir.
Neşko. Ama hiç bugün çekim yapabildik mi? Yapamadık.
E, tamam da yani.
Seni de isteyen var, izleyen var, takip eden var.
Ya beni isteyenlere çok teşekkür ediyorum ama
<laughs> Ama Neşko sevmiyor videoları. <laughs> Çık bak.
ben rahatla içemiyorum şimdi.
Evet. Hiç tamam, kamerayı çevirdik bu tarafa.
Hatice halam da en başta içemiyordu, sonra alıştı bacak bacak üstüne içelim de içmeye başladı.
Ha? <laughs> Hatice halam nasıl? Çok rahat o. İçiyor sigarasını. Yapacak bir şey yok.
Yazın gideriz belki gene birkaç gün.
Nereye?
Abi
Anneanneme kamp.
Benim beş gün iznim var.
beklemeyeceğiz zaten. Araba Oğuz.
Yazın yazın.
Tamam şimdi gidebiliriz. Beş gün iznim var.
Bu soğukta katiyen olmaz.
Ne zaman? Ya kalma olmaz. Şeye.
Soğukta gidilmez.
Günübirlik. De ne gün dedin, on altısı yarın mı? on altı derece.
Sekizi ya.
Ha, yarın on altı derece ama işte yağmur ama güzel hava yani, çok soğuk değil.
Var. İyi ya, iyi havalarda gene den getirip gideriz, hiç belli olmaz. Kargalarımız nasıl? Her gece,
Bizim orada da dolu.
her gece bile bunlar az. Nasıl doluyor buraya? Ağaçlar karga doldu. Ama gündüz yok.
Ee, gece toplaşıyorlar anne.
Gündüz güvercinlerimiz. Ah, Neşe Ünver beni nasıl arayın Neşko? Telefon Buğulem'in elinde mi?
Nasıl Neşe Öner arayacak seni?
Burada Neşe Ünver yazdı.
Tabletten arıyor seni.
Hadi be, Buğulem arayı. Bak bak bak. Buğulem yapar.
Dedesinin oynama.
Aa, çarpacaklar kızım.
He?
Çıldırıyorlar orada.
Ne?
Yolun ortasında duruyor kızı. Hiç araba mı geliyor? Ne geliyor umurları değil.
Hadi kapatayım ben de rahatla içsinler çaylarını.
Canlı mıydık?
Yok canlı değil. Video canlı açayım. <laughs> Video video.
Bir de canlı.
<laughs> Evet. Biz, biz çaya devam.
Video bu.